Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus da maç sonrasında önemli açıklamalarda bulundu. Yabancı sınırını eleştirdi, olmasa daha iyi olur dedi.
Maçın ilk yarısında iyiydik. Rakibimizden daha iyi bir performans sergiliyorduk ama kolay bir gol yedik.
Estas 4 semanas vamos
O pozisyonda daha iyi olmamız gerekiyordu.
preparar-se, dar
Maçın ilk yarısında oyuna hükmettik ama sonuca hükmedemedik.
grupo,
Devre arasına 1-0 geride girdik.
tivemos um
Fakat yapmış olduğumuz değişikliklerle takımımızın performansı daha da yukarıya gitti.
jogo, lugar
Joao Pedro'nun yaşamış olduğu sakatlık bizim açımızdan iyi olmadı. Durumunun ne olduğunu göreceğiz ama keyif kaçırıcı bir durumdu.
sofreu um golo
Şampiyon olmak için Türkiye Ligi'nde yarışan 5-6 tane takım var. Fenerbahçe gibi güçlü 5-6 tane takım var.
alguns jogadores
Avrupa Ligi'nde son 16'dayız. Aslında birazcık da başarının bedeli bu.
não vai ser fácil.
Eğer haftada bir maç yapıyor olsaydık bu kadar sık sakatlık problemi yaşamazdık.
Hoje não
Ama belirtmiş olduğum gibi başarının bedeli bu. Göreceğiz transfer dönemi açıldığı zaman ne olacak ama defans bölgesinde elimizde daha fazla çözüm olması için orayı iyileştirmemiz gerektiği bir gerçek.
e já o ano já
Bence yabancı sınırı olmasaydı Türk futbolunun gelişmesi anlamında daha iyi olurdu. Tabii ki başka kurallar olabilir.
só aconteceu,
Mesela Portekiz'den örnek verebilirim. Portekiz'de yabancı sınırlaması yok ama başka kurallar var.
levado às vezes
Altyapıdan oyuncu bulundurma zorunluluğu gibi belli kurallar var. Bu yüzden Portekiz 10 milyon nüfusa sahip bir ülke olmasına rağmen en iyi oyuncuları çıkarıp takımları da Avrupa'da en iyi takımlar arasında yer alabiliyorlar.
a gente vai conseguir nesta estava complicado. Agora a situação não
Avrupa futboluna baktığınız zaman ve dünya futboluna, dünyanın en üst liglerine baktığınız zaman bu tarz yabancı sınırlamaları yok.
Gonçalo somos Europa,
Bu tarz yabancı sınırlamaları kalite olarak daha düşük diyebileceğimiz Arabistan veya Türkiye gibi liglerde var. Bence bu ülkelerde futbol bu yüzden gelişmiyor. Kaliteli oyuncular getirirseniz, kaliteli yabancılar getirirseniz o aslında ülkedeki futbolun gelişimine katkı sağlıyorlar. Bence burada futbol anlamında geliştirilmesi gereken şey altyapılar.
cá
Çünkü altyapılar gelecektir.
qualidade
Altyapıdaki hocalar, altyapıdaki imkanlar, şartlar her zaman daha iyiye getirilmeli.
bem qualidade é
Çünkü belirtmiş olduğum gibi kulüplerin gelecekleri altyapılar.
nacional.
Bence Türk futbolunu yönetirken bu tarz detayların düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum.
Napoli Fenerbahçe'nin iki yıldızına talip. Katar'da düzenlenen Dünya Kupası'nın arası verilmesiyle Sarı Lacivertler Jesus yönetiminde hazırlıklarını sürdürüyor. Ocak ayında kadroya takviye yapmak isteyen Fenerbahçe yönetiminde transfer çalışmaları sürüyor. Portekizli teknik adamın raporu doğrultusunda transfere yönelen Fenerbahçe'ye sürpriz teklifler gelmeye devam ediyor. Bu sezon Süper Lig'de ve Avrupa'da gösterdikleri performansla kulüplerin radarına giren Fenerbahçe'nin yıldızlarına Napoli'den ilgi var.
İtalyan ekibi daha önce Fenerbahçe'den Kim Min-jae ve Elif Elmas'ı kadrosuna katmıştı. Koreli stoper Napoli 18 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. 2019 yılında Kuzey Makedonyalı orta sahayı Fenerbahçe'den kadrosuna katan Napoli, Elif Elmas için Sarı Lacivertli kulübe 16 milyon euro bonservis ödemişti. Özellikle Fenerbahçe'de transfer ettiği isimlerden yüksek verim alan Napoli kulübü, Türkiye'den yapacağı transferlere sıcak bakıyor. Aktarılan bilgilere göre Fenerbahçe'nin genç yıldızları Ferdi Kadıoğlu ve Arda Güler için Napoli devreye girdi. İtalyan kaynaklardan aktarılan bilgilere göre Napoli, Fenerbahçe'nin iki mücevherine hayran kaldı. Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'de gösterdiği performansla A Milli Futbol takımına davet aldı. Ferdi Kadıoğlu'nun Fenerbahçe ile 30 Haziran 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. 23 yaşındaki oyuncu Fenerbahçe formasıyla bu sezon 20 karşılaşmada görev aldı. Geleceğin yıldızı olarak gösterilen ve dev kulüplerin transfer listesinde olan Arda Güler'e Napoli'de ilgi gösteriyor. Arda Güler'in Fenerbahçe'de 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Fenerbahçe'den George Bello sürprizi. Fenerbahçe'de Ocak ayı yaklaşırken transfer çalışmaları da hız kazandı. 2022 Dünya Kupası arasını değerlendiren Sarı Lacivertler eksik mevkileri güçlendirmek istiyor. Fenerbahçe, Portekizli çalıştırıcının isteğiyle sol beke takviye yapmak için kolları sıvadı. Aktarılan bilgilere göre Portekizli teknik adam Ezgjan Alioski'nin sol kanatta yalnız kaldığını düşünerek sol beke transfer yapılmasını istedi. Yönetimde yabancı kontenjanı dolu olduğu için rotasını U21 oyuncularına çevirdi. Gündemdeki isim ise Almanya Ligi ekiplerinden Arminia Bielefeld'de forma giyen 20 yaşındaki sol bek George Bello. ABD'li futbolcunun kulübüyle olan sözleşmesi 2026 yılında sona eriyor. ABD milli takımında 7 kez forma şansı bulan genç yetenek bu sezon Alman ekibinde 15 kez forma giydi. Bu maçlarda gol veya asist üretemedi. Güncel piyasa değeri 1,5 milyon euro olan George Bello ligde sadece 2 maçta 90 dakika sahada kaldı. Onun dışındaki 10 maçta oyuna ya sonradan girdi ya da 90 dakika sahada kalmadı. Kariyerinde ise 102 karşılaşmada görev yapan genç yıldız 4 gol ve 6 asist üretti. Futbol yaşantısında hiç kırmızı kart görmedi. Fenerbahçe'nin stoper adaylarında 2 yerli ve 2 yabancı aday bulunuyor. Sarı lacivertlerde teknik direktör Jesus savunmanın göbeğine mutlaka bir oyuncu istiyor. Gündemde ise birçok isim var. Fenerbahçe'de yabancı kontenjanı dolduğu için öncelik yerlilere verilmişti. Kaan Ayhan pahalı bulunduğu için şimdilik ikinci plana atıldı. Adana Demirspor'dan Samet Akaydın ile Alanyaspor'dan Fatih Aksoy iki yerli alternatif olarak düşünülüyor. Sarı lacivertler iki oyuncunun hem kulüpleri hem de menajerleriyle temas halindeler. Kısa süre içinde de net sonuç almayı hedefliyorlar. Kanarya yerli isimlerin dışında kontenjanda yer açılırsa yabancı stoper adaylarıyla da görüşüyor.
Valencia ile kontratı sona erecek olan Mouctar Diakhaby ile ön temaslar yapıldı. Teknik direktör Jorge Jesus'e yönetime farklı bir isim bildirdi. Willian Rocha. 27 yaşındaki stoper için kulübü CSKA Moskova ile temaslar başladı. Rus temsilcisi 2025 yılına kadar kontratı bulunan tecrübeli futbolcu için 3 milyon euroluk bir bonservis belirlemiş durumda. Fenerbahçe bu rakamı düşürerek onu renklerine katmayı hedefliyor. Willian Rocha sert bir oyuncu. 150 resmi maçta 6 defa atıldı. 64 sarı kart gördü. 12 defa fileleri sarstı. 7 de asisti var. Lyon altyapısında yetişen Mouctar Diakhaby ciddi bir uluslararası maç tecrübesine sahip. Olimpik Lyon ve Valencia'da 196 maça çıktı. 2018 yılında Sancaktepe Belediye'de oynayan Samet Akaydın ise kariyer basamaklarını hızlı çıktı. 4 senede Adana Demirspor'un 11'ine yerleşti. Mourinho kadro dışı bıraktı. Fenerbahçe yeşil ışık yaktı. Roma Teknik Direktörü Jose Mourinho ile yaşadığı problemler sonrasında kadro dışı kalan Hollandalı sağ bek Rick Karsdorp için Fenerbahçe'nin adı yüksek sesle anılmaya başlandı. İtalyan kaynaklardan aktarılan bilgilere göre Roma Genel Menajeri Tiago Pinto, Karsdorp ile Mourinho'nun arasını bulmaya ve barış sağlamaya çalıştı ancak iki taraf da bu çağrıları yanıtsız bıraktı. Rick Karsdorp'un menajeri aracılığıyla kulüp aramaya başladı. Fransa ve Hollanda'dan çeşitli ilgilenenlerin olduğu ancak en ciddi adayın Fenerbahçe olduğu belirtildi. Karsdorp'u kiralık göndermek istemeyen Roma, gelecek bonservis teklifini dinleme kararı aldı. Feyenoord altyapısında yetişen 27 yaşındaki sağ bek 2017 yazında 16 milyon euro karşılığında Roma'ya transfer olmuştu. Rick Karsdorp bu sezon 11 resmi maçta forma giydi.